Mevla kullarını acıyıcıdır. Okuduğumuz ayet-i cellenin sebebi nüzulü şöyledir. Mahmud Efendi Hazretleri söylüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sefere çıktığında veya savaşa gittiğinde zengin iki müminin yanına bir fakir mümini arkadaş yapar. Böylece fakir mümin de diğerlerinin yiyeceklerinden faydalanırdı. Sefere çıkıyorlar. Bir zenginin yanına fakir de koyuyor Efendimiz ki o fakir olan zenginlerden yol boyunca istifade edebilsin. Bir keresinde Selman-ı Farisi'yi iki kimseye arkadaş yaptı. İyi dinleyelim bakın. Yolda giderken Selman-ı Farisi arkadaşlarından ayrıldı radıyallahu anh. Onlardan önce gitti ve bir konak yerine geldi. Fakat yorgunluktan uyuyakaldı, bir şey hazırlayamadı. Arkadaşları ona Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a git de ondan bizim için yiyecek iste dediler. Selman-ı Farisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi ve ondan yiyecek istedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Selman-ı Farisi yiyecek temin için Usame radıyallahu anh'a gönderdi. O da bir başka sahabe. Selman-ı Farisi Usame radıyallahu anh'ın yanına gelip Efendimizin emirlerini bildirdi. Fakat Usame radıyallahu anh'ın yanında ona verebileceği bir katık yoktu. Selman-ı Farisi arkadaşlarının yanına dönüp durumu bildirdi. Arkadaşları aralarında Usame'de yiyecek vardır ama lakin cimrilik etti dediler. Bak ne, ne demişler? Onda yemek var da vermiyor bize, cimrilik ediyor dedi. Selman-ı Farisi'yi sahabeden bir topluluğa gönderdiler. Onların yanında da bir şey bulunmadı. Geri gelip durumu arkadaşlarına haber verdiğinde ikisi yavaşça kendi aralarında Selman'ı suyu bol bir kuyuya göndersek kuyunun suyu çekilecek diye aleyhinde konuştular. Şimdi biraz önce başkasının arkasından, şimdi Selman radıyallahu anh'ın arkasından onu bir kuyuya göndersek kuyunun suyu çekilecek. Yani nereye gönderiyoruz? Eli boş geliyor. Sonra kalkıp Allah'ın Resulü'nün emrettiği şeyin Usame'nin yanında bulunup bulunmadığını araştırmaya gittiler. Hazreti Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiklerinde onlara ağızlarınızda et yeşilliği görüyorum buyurdu. Dikkat edin. Adamlar yemek yememişler. Açlar. Ama Efendimiz buyuruyor ki ağızlarınızda et yeşilliği görüyorum. Onlar ya Resulallah bugün et yemedik dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Usame ile Selman'ın etlerini yiyordunuz ya buyurdu. Nasıl oldu? Biz de acaba günde kaç kişinin etini yiyoruz? Eve gidiyoruz, akrabaların, işe gidiyoruz, arkadaşların, değil mi? Bu gıybet işi var ya, gıybet işi. Adamı bitiriyor. Çuvaldan kazandıklarımızı böyle çuvalın altını deliyoruz. Ondan sonra dökülüp gidiyor. Namaz kılıyoruz, çuvalın altı delik, dökülüyor. Zikir ediyoruz, çuvalın altı delik, dökülüyor. Sadaka veriyoruz, çuvalın altı delik, dökülüyor. Nasıl dökülüyor? İşte gıybet. Ellerinle topladıklarını ağızlarınla heba ediyorsun. Ellerinle topluyorsun. Sabahtan akşama kadar oruç tutuyorsun, aç kalıyorsun ama bir gıybete işi bitiriyorsun.